yirmi sekiz kişinin hayatını kaybettiği Y P G'nin Ankara saldırısı sonrası Türkiye angajman kurallarını değiştirme kararı aldı. Henüz içeriğinin ne şekilde olacağı açıklanmadı ancak kararı Bakanlar Kurulu'nda gündeme gelmesi bekleniyor.
E, tabii ki kardeşim, angajman demek, adam sana bir havan topu atıyor, sen de ona püt diye bir tane havan topu atıyorsun boş araziye. E işte angajman oldu diyorsun. Öyle angajman olmaz. Adamı öyle bir angajman uygularsın ki adam yaptığına, yapmışlığına, yapacaklığına yüz bin kere, milyonlarca kere pişman olur. Angajman böyle uygulanması lazım. Umarım böyle bir değişiklik yaparlar. Biz can kaybı olsun demiyoruz ama orada adamların bütün müstahkem mevkileri, silah depoları, efendim bağlantı köprüleri, yollar, havalanlarının tamamını kullanılmaz hale getirilmesi lazım. Ya tarla olarak kullanılacak gibi de ama yani o tarz bir kullanım için uygun olmaktan çıkarılması gerekiyor. Onun için de en az üç bin, dört bin topla aynı anda. Yani namlu çapı büyük böyle değil. üç bin, dört bin topla sabaha kadar topçu ateşi yaparsın. Sabah kalktığında adam yandım anam der yani. Değil mi? Yani bir daha aman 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 ben böyle işlere girmeyeyim demesi lazım.